Galatasaray'dan yeni sezon bombası. Transferi canlı yayında duyurdu. Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar ara transfer döneminin sona ermesinin ardından zaman kaybetmeden gelecek sezon için çalışmalarına başlarken deneyimli muhabir Sarı Kırmızılı takımın teknik direktörü Fatih Terim'in yeni sezonda kadrosunda görmek istediği futbolcuyu açıkladı. Yoğun bir transfer dönemi geçiren Galatasaray, DeAndre Yedlin, Mustafa Muhammed, Henry Onyekuru, Gedson Fernandes ve Halil Dervişoğlu takviyeleriyle kadrosunu güçlendirdi. Başakşehir forması giyen İrfan Can Kahveci için de yoğun mesai harcayan Sarı Kırmızılılar, yıldız futbolcuyu ezeli rakibi Fenerbahçe'ye bıraktı. Aslan, geçtiğimiz günlerde sona eren ikinci transfer ve tescil döneminin ardından zaman kaybetmeden yeni sezon için hazırlıklarına başladı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada hem transfer göndermesinde bulundu hem de çalışmalara şimdiden başladıklarını vurguladı. Deneyimli çalıştırıcı yaptığı açıklamada, "Herkese geçmiş olsun, transfer dönemi bitti ama herkes kalemi kağıdı hazırlasın, televizyonun başına geçsin, yakında önümüzdeki transferin listesini açıklayacağım. Hem zamana hem de paraya ihtiyaç var. Bu açıklayacağım listede zaman ve paranın yetmeyeceği şeyler olabilir. Scout ekibine, yönetimimize, Abdurrahim Bey ve başkana ayrıca teşekkür ediyorum" ifadelerini kullandı. Galatasaray transfer için şimdiden kolları sıvarken sarı kırmızılı takımla ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. A Spor yorumcusu ve D H A muhabiri Zeybek, Spor Gündemi programına canlı bağlanarak Fatih Terim'in yeni sezonda transfer edilmesini istediği ismi açıkladı. Zeybek, Antalyaspor forması giyen Gökdeniz Bayraktar'ın Fatih Terim'in transfer listesinde olduğunu söyledi. Sarı Kırmızılı yönetimin önümüzdeki haftalarda genç futbolcunun transferi için girişimlerine başlaması bekleniyor. Adı sezon başında sık sık Beşiktaş ile anılan Gökdeniz, sezon başında yüz on beş bin euro bonservis bedeli karşılığında Kocaelispor'dan Antalyaspor'a transfer olmuştu. Genç futbolcu bu sezon Beşiktaş'a attığı iki golle dikkatleri üzerine çekti. Kaynak A Spor. İngiliz devinden Galatasaray'a dev servet. Liverpool milli futbolcu Ozan Kabak'ı sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna kattı. Peki Galatasaray bu transferden yetiştirme payı alacak mı? Galatasaray, Liverpool'un sezon sonunda Ozan'ı kadrosuna katması halinde yetiştirme payı olarak bu transferden yüzde beş alacak. Ozan Kabak'ın sözleşmesinde satın alma opsiyonu zorunluluğu ise yok.
Sezon bitimi opsiyonun kullanılmasıyla Galatasaray'ın kasasına yaklaşık on bir milyon lira civarı para girecek. İngiliz ekibi Ozan için üç milyon euro kiralama bedeli ödemişti. Ozan Kabak'ın Liverpool'a transferine de değinen Fatih Terim, "Ozan dün beni aradı. İmzadan önce sizi aramak istedim dedi. Çok mutlu oldum açıkçası. Son zamanlarda insanlar alışkın değil vefa, sevgi, saygı gibi şeylere. Bunlar güzel değerler. Çok hoşuma gitti. Ben de pek yapmam ama paylaşım yaptım. Kendisine ben giderken daha da ileride başka yerlerde olacağını söylemiştim. Galatasaray iyi de bir rakam kazandı. Kendi evladından. Çok gururluyum. on yedisinde Galatasaray A takımına çıktı ve üç sene içerisinde Liverpool'a gitti. Bu büyük bir başarı öyküsüdür. Galatasaraylılar gurur duyuyordur. Allah yolunu açık etsin diye konuştu. Milli futbolcumuz Ozan Kabak, Liverpool'a imza atmasının ardından kulübün resmi internet sitesinde yayınlanan bir röportaj verdi. Ozan heyecanlı olduğunu ve en kısa sürede sahaya çıkmak istediğini söylerken taraftarların kendisine inanmasını ve çok çalışmaya devam edip kendisine inananları mahcup etmeyeceğini söyledi. İşte Ozan Kabak röportajının tamamı. Son birkaç gün çok yoğun geçti. Çünkü transferin son günü yaklaştıkça heyecan da oldu. Schalke ve Liverpool bir görüşme yaptı ve anlaşma sağladılar. Sonunda buraya geldim. Gelmiş olmam en önemlisi. Liverpool benim çocukluk takımımdı. Bu yüzden bu kulübe gelmek ve muhteşem statta bu harika taraftarın önünde oynamayı çok istedim. Yani bu benim için rüya. Şimdi rüyam gerçek oluyor. Liverpool maçlarını çocukken çok izledim. Steven Gerrard ve Sami Hyypiä gibi efsanevi oyuncuları çok iyi biliyorum. iki bin beş Şampiyonlar Ligi finalini de izledim ve Liverpool maçlarını izlerken çok etkilendim. Premier Ligi ve tabii ki Liverpool'u hep izliyordum. Son birkaç yılda Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'ne gerçekten ne kadar hakim olduklarını gösterdiler. Harika bir takımız ve belki de dünyanın en iyi takımıyız diyebilirim. Bu yüzden burada olduğum için çok mutluyum. Liverpool hücum futbolu oynuyor ve bazen arkada boşluk bırakıyorlar. Bu yüzden stoperlerin hızlı olması gerekiyor. Ayrıca topa sahip olmayı sevdikleri için ayağınız da iyi olmalı. Ben de bu sebeplerden dolayı Liverpool'a uygun olduğumu düşünüyorum. Bence Premier Lig futbolun en yüksek zirvesi, dünyanın en zor ligi bile diyebiliriz. Ben Bundesliga'da birçok maç oynadım ve o ligin seviyesi de gerçekten çok iyi bir seviye. Bu yüzden benim için iyi bir meydan okuma olacak ve buna hazırım. Galatasaray ile dört beş kez Şampiyonlar Ligi maçına çıktım. O müziği ve atmosferi çok özlüyorum. Şampiyonlar Ligi müziğini duymaktan çok mutlu ve heyecanlıyım. Her şey harika olacak.
Dürüst olmak gerekirse Liverpool harika bir takım ve oyunculara sahip. Kimin oynadığı önemli değil. Son maçı izledim ve çok iyi oynadılar. Ne zaman oynayacağıma veya yedekte oturacağıma hocamız karar verecek. Ben elimden gelenin en iyisini yapmaya ve fırsat gelince hazır olmaya devam edeceğim. Şeklinde konuştu. Kaynak Webaslan. Galatasaray'da Henry Onyekuru çılgınlığı. Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında sahasında Başakşehir'i üç sıfır mağlup ederek hafta sonu oynayacağı Fenerbahçe derbisi öncesi hata yapmayan Galatasaray'da galibiyetin mimarlarından biri de Henry Onyekuru oldu. Geçtiğimiz hafta oynanan Gaziantep maçında attığı iki golle takımına galibiyeti getiren Nijeryalı Yıldız, Başakşehir maçını da boş geçmeyerek takımının üç puanı kazanmasında önemli rol oynadı. Galatasaraylı taraftarlar ise mücadelenin ardından Onyekuru ile ilgili övgü dolu ifadeler kullandı. İşte Henry Onyekuru ile ilgili sosyal medyada yapılan yorumlar. Onyekuru geniş alanda hep çok etkili bir oyuncuydu. Kimler fark etti bilmiyorum ama dar alanda da çok geliştirmiş kendisini. Daha iyi çalımlar atabiliyor. Üstelik bu çocuk aylardır top bile görmüyor. Şu an yüzde yüz hazır bile değilken bu kadar etkili. Fatih Terim Onyekuru'yu kullanma kılavuzunu Monaco'ya verseydi en az yirmi milyon euro değeri olurdu. Başka bir taraftar ise Muslera ve Onyekuru'nun resmini yan yana koyarak şu sözleri kullandı. Biri kurtarıyor, diğeri atıyor. Onyekuru üçüncü döneminde doksan dakika içinde üç gol attı. Müthiş istatistik. Önceki haftada olduğu gibi. Atan Onyekuru, tutan Muslera. Bıraktığımız yerden devam. Onyekuru Türkiye'de Alex'in durduğu süre kadar dursa Alex'in esamesi bile okunmaz. Şeklinde tweetler atıldı. Kaynak A Spor. Galatasaray'dan Gedson Fernandes müjdesi. Galatasaray'ın yeni transferi Gedson Fernandes'in koronavirüs testi pozitif çıkmıştı. Ambulans uçakla İstanbul'a gelen yıldız oyuncuya yapılan testlerin ardından negatif sonuçlar alındığı açıklandı. Ara transfer döneminin son günü ambulans uçakla İstanbul'a getirilen yıldız futbolcu havaalanından direkt olarak hastaneye götürülmüş ve bir dizi testlere tabi tutulmuştu. Yapılan kontrollerin ve testlerin ardından yirmi iki yaşındaki futbolcunun durumu netleşti. Galatasaray, Gedson Fernandes'e yapılan iki P C R testinin de negatif çıktığını, ayrıca akciğer tomografisiyle kan testlerinin de normal olduğunu duyurdu.
Sarı Kırmızılı takımın yaptığı açıklama şu şekilde. yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Covid on dokuz teşhisiyle tedavisi ve karantina süreci başlayan oyuncumuz Gedson Fernandes ambulans uçakla İstanbul'a getirilmiştir. Oyuncumuz havaalanından tedbir amaçlı sponsor hastanemiz Medical Park Bahçeli Evler'e götürülmüştür. Hastanede geçen